Hop. <laughs> Beyler bayanlar, bugün sizinle birlikte Serdar Pack'teyiz beyler bayanlar. <laughs> Beyler bayanlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Tam 8 ay sonra bu kanala video atacağım beyler bayanlar ve Serdar Pack yaptım. Bugün kimse bu peki kimse de bulamazsın çünkü ben yaptım beyler bayanlar. Yani YouTube'da ilk, YouTube tarihinde bir ilk beyler bayanlar bu. Değilim ya. Aa. Beyler bayanlar da yabancı değilim ya. Aa. <laughs> Tamam beyler, neyse tamam. Beyler şimdi hemen dedim yapmam lazım. Kimse yapmamış. Hemen dedim yapmalıyım. Ve yaptım beyler bayanlar. Ananı sikeyim, nasıl drop yiyor? <laughs> Beyler bakın Adventure böyle görüyorsunuz değil mi? Şu an beta sürümünde beyler bayanlar. Daha hani geçmedim beyler bayanlar. Bir şey ananı sikeyim, ne çıkamıyorum ben ya? Allah Allah ya. Beyler bayanlar şimdi bu beta döneminde daha tamam beta da yani beyler konuşabiliyorum sonunda. Tamam konuşabiliyorum. Şey yaptığım zaman bu tamamlandığı zaman daha da güzel olacak beyler bayanlar. Bak şimdi chest açıyorum. Hani yabancı değilim ya. <laughs> Beyler şimdi peki şimdi bir sorun var beyler bayanlar. Oo! <laughs> Çok komik değilim oğlum ya. Ben niye çok ya burada link vermiyorum. Eğer bu video tutarsa link vereceğim beyler bayanlar. Tam bir buçuk değil de 8 ay sonra kanala dönüyorum. Comeback yapıyorum beyler bayanlar. Çok güzel olacak benim için. Ananı. Aa aa aa. Aa. Oğlum gülmekte odaklanamıyorum ki amına koyayım ya. Çok komik değil mi beyler bayanlar bak. Ben şu an çok eğleniyorum, keyif alıyorum, tamam mı bak. Şimdi size yemek yeme animasyonu göstereceğim. Şu oda çocuğu benim başıma giderse eğer. Aaaa, dedi sikeyim, çok komik ya. Dur bir dakika dur. Öyle mi olsun? <laughs> Aaaa, dedi sikeyim, çok komik. Gel. <laughs> Beyler çok hızlı gitti bu. Çok çok hızlı bitti. Yeni bir harita geçelim hemen, tamam mı? Yeni haritaya geçelim, hemen geliyorum. Evet beyler bayanlar. Geri geldik, tamam mı? <laughs> Gülmekten anlatamıyorum. Beyler bayanlar şimdi bu videoyu <laughs> beyler bayanlar bu videoyu yani bu video diyorum. Bu tek peki beyler bayanlar ne zaman paylaşacağım biliyor musunuz? Şimdi ben bu kanala dönündüm. 8 ay sonra yani video attım. Büyük ihtimalle 50 izlenecek. 50 bile izlenmeyecek beyler bayanlar. Tamam mı? 50 eğer çok tutarsa bu video geliştirmeye devam edeceğim. Bu peki beyler bayanlar. Sonra paylaşırım sizle birlikte beyler bayanlar. Hani önce bir tamamlayalım. Oo. <laughs> Enes seni sikeyim mi? <laughs> Oo. Beyler şimdi ölsem de ölmesem de fark etmez. Yani size göstermek çok sadece şu an şu peki göstermek istiyorum size beyler bayanlar. Adventure böyle. Hop hop hop.
Öyle vurma ne olursun. Ay. Böyle böyle görüyorsunuz. Hop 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 hop. Gelme. Hop. <laughs> Böyle bu şekilde de, tamam mı? Eğer çok talep gelirse, çok fazla izlenirse bu video böyle şey yaparsa beyler bana bak düşmesini duydunuz beyler bana. Detaylı çekeceğim bu videoyu, geliştireceğim bu tekstürü peki beyler bayanlar. O zaman paylaşacağım beyler bayanlar. Şimdi hadi görüşürüz, ben kaçtım.